Arkadaşlar abonelerim 20 olmuş. Çok mutluyum şu an. Benim için çok güzel bir haber bu arkadaşlar. O yüzden bir video çekeyim dedim. Ya 20 olmuşsunuz. 20 olmuş yani. Boşuna sayayım. Konuşmadım yani. Konuşmak yok. Konuşmadım sayayım. Ah! Çok kötü oynarım değil mi? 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 Çok kötü oynarım. Hem de çok. Arkadaşlar şu an bekliyoruz. Bekliyoruz. Bekledik. <laughs> Arkadaşlar yani 20 abone benim için çok iyiydi. 16 abone benim için çok mutlu. 50 aboneye gelirse arkadaşlar söz verdiğim gibi görüntümü hep her videomda görüntüm açık olacak. Ve farklı videolar çekmemi istiyorsanız eğer abonelerim çok artsın. Yani bayağı bir artsın yani. Çok artsın demiyorum da. Ona yardım ettim. Ve bana <laughs> vuramıyorlar. Yakın atışçılar. Maalesef. Maalesef öldüm ben. Maalesef öldüm ben. Şarkı söyleyemiyorum ben. Abone kasmayı zar zor yapıyorum ben. Değil mi? Yani şarkı da söylemiyorum aslında. Neyse. Boş verin, söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Arkadaşlar söylemeyeceğim. Evet arkadaşlar, iki maç daha yapıp videoyu kapatıyorum. Abonelerim lütfen artsın. Daha çok video çekmemi istiyorsanız eğer söyleyin, yoksa çekmem yani. Video çekmem, bırakırım falan filan işte. Falan filan ama. Aa, iki olmuşum. Çok güzel. Arkadaşım arkamda Dolunay izliyor. Enes Batur Dolunay tavsiye ederim. Türkiye nüfusundan fazla. Türkiye nüfusundan fazla izlenmiş. Gerçekten fazla yani. Baksanız şaşarsınız. Baksanız şaşarsınız yani. Şaka değil bu arkadaşlar. Baksanız şaşarsınız. Yani şaka değil. Şaka olsa tamam da. Şaka değil. İnanmıyorsunuz bana arkadaşlar. Gelin kendiniz bakın yani. O kadar inatçıyım. İnatçılığım %100'dür arkadaşlar. Bunu şimdiden benim kurduğum tuzaklara kanıyorlar. Kazandık. Ben çok iyi oynayamasam da. Neyse bugün arkadaşlar çok iyi oynayamıyorum.
Ya eskiden daha yani şu an oynayamıyorum. Videoyu kapatsam da oynayamam yani. Aa, ses geliyor mu Dolunay sesi arkadaşlar? Bence gelmiyor çünkü zar zor sesim geliyor yani YouTube'da. Ama 20 abone olmuş yani. Lütfen düşmeyin. Lütfen. Gıcıklığına da yapmayın. Bakın gıcıklık. Gıcıklık benim tarzım değil yani. Gıcıklığına lütfen yap. Please, please, please. Onu alırsın adamım. Onu alırsın adamım. Adamımsın be adamım. Adamısın adamım yani. Ben oynayamasam da arkadaşım iyi çıktı yani. Bakın Ems. Niye buradan geldi ki? Oh. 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 Ah, oh, oh, oh. İşte bakın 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 bakın. Oh, oh, oh. Ama daha yolun başındayım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinize hoş.